Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir taş koleksiyonu videosuyla beraberiz. Şimdi bu videomuzun konusu desenli taşlar. Fakat farklı farklı desenler var. Mesela renk geçiş desenli. Şu mesela şeye benzeyebilir, siz söyleyin. Lokma taşlarına benzeyebilir fakat bir farklı ayrılıyor. Lokma taşları birazcık pürüzlü olur. Bu bildiğiniz üstüne cila çekilmiş gibi bir taş. Pürüzsüz yani, o yüzden lokma taşı değil. Yine renk geçişli, ince çizgili ama yine renk geçişli. Bunun rengi bu arada cidden güzel. Şimdi bu benekli, bu da çizgili benekli. Arkası normal benekli. Şimdi teker teker inceleyelim. Öncelikle desen geçişli taşım olan, desen geçişli, renk geçişli desenli taşım olan <laughs> taşı inceliyoruz. Şimdi bu taş önceki videolarımda birkaç tanesi gözükmüştü. Benzerleri yani. Renk olarak benzemiyor tabi. Bunun rengi yeşile kayıyor. Onun rengi lacivert ve siyah kayıyordu. Bakın gördüğünüz gibi şu açık olan kısımlar biraz açık turuncu, toz, kahverengi karışımı bir şey. Bunlar da koyu yeşile kaçıyor. Ama desenli ve pürüzsüz bir taş. Şekli şöyle. Alt taraf düz, hatta şuradan da düz olabilir. Bir nevi üçgen piramit gibi bir şey ortaya çıkıyor. Güzel pürüzsüz bir taş. Şimdi gelin buna. Bu lokma taşlarına benziyor fakat tek bir farkı var. Lokma taşları biraz pürüzlüdür. Zaten önceki videolarda göstermiştim. Ve bu cilalı gibi. O yüzden lokma taşlarından ayrılıyor. Gerçi ayıran tek özellik o aslında, biliyor musunuz? Lokma taşları, bu da pürüzlü olsaydı bu da lokma taşlarına kaçardı ama değil. Neyse, bunu da böyle koyuyoruz. Bu renk geçiş deseni sahip. Bu da renk geçiş deseni sahip. Fakat bu mor ve gri renk geçişlerine sahip. Değişik bir taş. Pürüzsüz bir taş. Yani gördüğünüz zaman cidden pürüzsüz demeyebilirsiniz ama pürüzsüz bir taş cidden. Güzel bir taş. Elde de böyle duruyor bu arada. Şu şekilde göstereyim. Hepsi hemen hemen aynı boyutlar zaten. Şimdi gelelim buna. Bu beyaz ve gri arası. Şimdi kameradan da öyle gözüküyor diye kontrol ediyorum ama o beyaz olan renkler bir nevi birazcık da şey kaçıyor. Siz söyleyin, krem beyazına kaçıyor. Griler de gri, evet. Şöyle güzel desenli bir taş. Çizgili desenli ama yine renk geçiş desenli güzel bir taş. Şöyle göstereyim. Bir de pürüzsüz. Burada gördüğünüz taşların hepsi pürüzsüz bu arada. Hiç böyle gözüktüğüne bakmayın mesela. Hepsi pürüzsüz. Geçelim buna şimdi. Önce hatta şuna geçelim. Şimdi benek taşları biliyorsunuz. Nokta nokta benekli bu ama öbekli değil. Bakın burada iyice belli ediyor kendisini zaten. Şöyle. Güzel bir taş. Siyah üzerinde beyaz benekli. Bu arada böyle taşlar var ama böyle benekli olan çok fazla taş yok. O yüzden bu videoya koydum onu. Bu da benekli desenli taşlar. Şeyinde. Yani benek taşlara göre benek desenli olarak buraya aldım. Şimdi gelelim bu taşa. Bu biraz zor bulunan. Şimdi bakın bunun arkası nokta nokta benekli. Hafif şerit de var. Çizgi anlamında şerit ama.
Buna geliyoruz. O şeritlerden dolayı nokta nokta benekler çizgi beneklere dönmüş. Yani bu koleksiyonda fazla yok. Hatta şöyle diyeyim size. Ya sadece iki yüzü de bu şekilde olan var. Nokta olan şunun gibi benekli olanlar var. Ya da çizgili olanlar var. Fakat bu hem çizgi hem de nokta benekli olduğu için çok yok. Nadir. Evet. Bu videomuzun konusu bu gördüğünüz desenli taşlarımdı. Desenli taşlar kategorisine giren bütün taşları aslında buraya koydum. Şeyler hariç, siz söyleyin. Şeritli taşlar hariç. Ama bu da hemen hemen şeritliye girer ama tam da girmez. Şerit taşları biliyorsunuz zaten. Neyse. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.